Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tunahan. Bugün sizlerle birlikte yeni başlamış serilerimizden olan Hunger Games oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Bugünkü konumuz yeni seriye başlayalım mı? Arkadaşlar, yeni seriye başlamak istiyorum. Hani istediğiniz oyunu çekerim. Benim bilgisayarım çok iyi çünkü. Hani bunun da onun şeyini söyleyeyim. Gerçekten arkadaşlar bilgisayarım acayip ötesi iyi. Hani tüm oyunları kaldırır diyeyim ben size. GTA 5'i indireceğim. Bu Burak oyunun biliyorsunuz şey 1 milyon abone özel şey yapıyor. Bir çekiliş düzenliyor. Siz de ona abonesinizdir. Hani ona abone olmayan kimse yoktur. Neyse, cıvamayayım. Arkadaşlar ona katılın. İnşallah onun ödüllerden bir tanesi kazanırım. PlayStation kazanırsam video gelmez. Çünkü PlayStation'da hani nasıl video çekildiğini bilmiyorum. Gerçek. Gerçekten de bilmiyorum yani. Yani öğrenirsem iyi olur. Siz de bana söylersiniz. Yeni seriyi başlatayım mı arkadaşlar? Gördüğünüz oyunlar var. Üstünde bir de hani Hex var. Ben arada oynuyorum kendim. Arkadaşlar isterseniz onun serisini de çekebilirim. Hexxit. Modlu Minecraft. Çekerim isterseniz yani. Ben onu söyleyeyim. İstemezseniz çekmem. Ben normal hayatımda oynamaya devam ederim. Survival bitene kadar çekerim. İsterseniz ama. Oo, bu gemiyi de tek başımıza topladık. Çok iyi ya. Arkadaşlar anam benle oynamak isteyen varsa Skype yanına alttan versin. Yani bana bir yerlere giriyordum da banlanmış o premium hesap. Hani bana MCSG'de premium hesap ayarlayabilen olursa hani onlar da Skype'tan ulaşabilirim.
Öyle yani server'ın IP'sini aşağıda veririm. Öyle yani hani Batuhan ya söylemeyeyim ben size onu. Modpack var elimde. Onu o modpack'ten de isterseniz yani video çekerim. Yani Golden Apple çok iyi. Yani bu kadar da söyleyeceklerim. Hani belki Builder Team diye bir tane başlatırım seri. Builder Team değil de pardon. Hani tek başımıza yani 10 dakikalık bir inşaat falan yaparız. Ben size onu diyeyim. 10 dakika boyunca bir inşaat yaparız. İnşaat lan işte hani bu inşaat dedim de yani bu builder falan yaparız. Sonunda da chest'i buldum. Onu diyeyim yani builder yaparız. Hani Hamachi server kurmayı bilmiyorum arkadaşlar, gerçekten ciddiyim. Kurarsam bilmiyorum, bir araştıracağım bakayım. Hani benim düşündüğüm gibi bir tane var ama o da olursa yani arkadaşlar falan hep açıyor. Bence de yani benim düşündüğüm şekilde olur. Bir tane finish yap. Sen şunu ne? Evet. Daha zor olan yemekleri açsam mı? Yok öyle aman aman da yemek çıkmıyor arkadaşlar bu serverda. Çünkü atıyorum bir one food'lara. Yani challenge istediğiniz challenge'lar varsa gerçekten yapmayı çok isterim. No Inventory Challenge'ı bir kere denemiştim. Normal video çekmeden önce. Yani gerçekten zor. Böyle envanterinize falan bakamıyorsunuz. Ancak kendinize böyle. F5 challenge'da yaparım. Hani sadece böyle oynayabiliyoruz.
Sonra başka hangi challenge'ları yapabilirim? One Foot Challenge. Bilmem, belki. Hani olmayabilir, ben size tam söz vermeyeyim. One Foot Challenge. Yani istediğiniz challenge'lar varsa aşağıdan söyleyin. Yani yazın. Ben zaten oradan. Neyse, biz buradan çıkalım. Ya ne oluyor la dedim. Başka bir konumuz yok. Arkadaşlar hani şu sıralar bir intro koyabilecek aranıyor. Oh yeah. Sen oradaysan biz de Katniss atarız. Niye adamın diye çıktı. Aman abi çabuk çabuk. Ya 40 saniyede ortaya girebilir miyim? Giderim be. Artık diğer kılıcımı da yaparım. Şu an yemek önümde değil. Yes, ulaştığım adam yok. Ya adam. Smoke beef every day. Koş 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 koş. Clean up. Abi. Abi. Hack. Oh. Şöyle epic.
Evet. Kazandım. Ve GG. Evet arkadaşlar, böylece bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Bana abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi kucak dolusu seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.